Evet. Burada yine bir dinleme bölümü çıktı karşıma. Wer hat wann Geburtstag? Hör zu und kreuze an. Kimin ne zaman doğum günü olduğunu soruyor bana. Daniel, Lara, Nico, Hannah und Nadia haben Geburtstag, aber wann? Ne zaman? Ne zaman olduklarını da dinleyerek bir bakalım.
Aufgabe sechs. Wer hat wann Geburtstag? Hör zu und kreuze an.
Eins. Daniel hat im Oktober Geburtstag. zwei. Laras Geburtstag ist im Mai. drei. Nico hat im Dezember Geburtstag. vier. Hannas Geburtstag ist im Januar. fünf. Nadjas Geburtstag ist im Juni.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım Schlüssellerimizi açalım. Wann hat Daniel Geburtstag dersem eğer Oktober dediğini hatırlıyorum. Laras Geburtstag ist, bu da doğum günümü ifade etmenin diğer bir yolu çocuklar, tamlama yoluyla. Lara'nın doğum günü şu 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 aydadır derken Laras Geburtstag ist im Mai diyorum. Nikos Geburtstag ist im Dezember. Hannas Geburtstag ist im Januar. Nadias Geburtstag ist im Juni şeklinde cevaplarım karşıma çıkıyor. Peki yedinci bölümde ne yapmamızı istiyor çocuklar? Male Wort und Zahl in der gleichen Farbe aus. Rakamla ve yazıyla aynı sayı ifade eden kısımları aynı renge boyamanızı istiyor. Ee, burada bunu zaten yapması çok basit. Zwölf hem yazıyla hem rakamla gördüğünüz gibi bu şekilde ifademizi yapıyoruz. Gerisini siz kendi kitaplarınızdan da yapabilirsiniz. Evet, bakalım yetmiş üçüncü sayfadaki kağıtları kullanarak diyor. Buraya yapıştırın. Bu da kitaplarınızda zaten mevcut çocuklar. Bakalım Hanne hat im August Geburtstag, Paul hat im April Geburtstag. Yani buradaki kişilerin doğum günlerinin ne zaman olduğunu söylemiş ve ona göre de o yetmiş üçüncü sayfadan bunları alıp yerlerine yapıştırmanızı istiyor. Evet çocuklar, yetmiş altıncı sayfada bakalım. Schneide die Bilder auf Seite fünfundneunzig aus, klebe sie richtig auf, blättere zurück auf Seite dreiundsiebzig diyor. Burada yapmamızı istediği şey Petra hat im Januar Geburtstag. Petra'nın Ocak ayında doğum günü var. Katrin hat im Juli Geburtstag. Yani burada da Katrin'in Temmuz'da doğum günü olduğundan bahsediyor. Her bir kişi için ne zaman doğum günü olduklarını söylemiş. Bakalım burada Schlüssel'e tıkladığımda kimmiş bu Petra? Kim oldu? Benim karşıma çıkıyor bu şekilde. Katrin. Das ist Katrin.
Das ist Nico, das ist Paul, das ist Hanne und Kim, das ist Kim. Kim hat im Dezember Geburtstag diyoruz. Yani Aralık'ta doğum günü olduğundan bahsediyor ve hemen yetmiş yedinci sayfaya geçebiliriz arkadaşlar. Ergänze die Zahlen. Bu bir sayı çalışması ama sayma sayılar çalışması çocuklar. Eksik olan kısımlara sırası, sırasıyla hangi sayının gelmesi gerektiğini soruyor bize. Bakalım gene Schlüsselimize tıkladığımızda burası Start bölümü. Gördüğünüz gibi başlangıçta eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, dreizehn, vierzehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn und dann kommt die Zahl zwanzig, yirmi. Peki bunları sıra sayı olarak nasıl ifade ederdim çocuklar? Hemencecik böyle bir tekrar etmiş olalım sıra sayılarında. Birinci ve üçüncüye dikkat ediyoruz dedik. Erste ve dritte, yani einste ve dritte şeklinde olmuyor. Dikkat ediyoruz. Erste, zweite, dritte, vierte, fünfte, sechste, siebte. Burada yalnız N'in düştüğünü görüyorum. Siebte diyorum. Achte. Burada da bir daha T takısını eklemiyorum çocuklar. Zaten son harfinde T olduğu için. Neunte, zehnte, elfte, zwölfte, dreizehnte, vierzehnte, fünfzehnte, sechzehnte, siebzehnte, achtzehnte, neunzehnte und zwanzigste. Burada bir dikkat etmem gereken nokta var. yirmiye kadar T, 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 T diye ilerleyen sıra sayılar yirminci sayımdan itibaren S harfini de alıyor başına ve S, T, S, T şeklinde ilerliyor. Mesela yirmi birinci yüzyıl demek isteyeceğim mesela. O zaman yirmi birinci sıra sayısını söylerken einundzwanzigste diye söylemem gerekir. Yani einundzwanzigte değil. Bunu da unutmayalım çocuklar. Geçelim yetmiş sekizinci sayfamıza. Lieblingsmonat. Evet, Lieblings kalıbı tekrar karşıma çıktı. En sevdiğimiz hayvan Lieblingstier, en sevdiğimiz renk Lieblingsfarbe, en sevdiğimiz sayı Lieblingszahl şeklinde biz bunun çok farklı türevlerinde gördük. Şimdi de karşıma en sevdiğim ay olarak çıktı. Bakalım Sina, Tobias, Mara, Leon und Lili. Es gibt hier fünf Kinder. Bunların Lieblingsmonatları nedir diye soracağız. O zaman öncelikle soru kalıbına bakıyorum çocuklar. Yani ben karşımdakine en sevdiği renk nedir diye sorarken Was ist dein Lieblingsfarbe diye, deine Lieblingsfarbe diye sormuştum. Şimdi de en sevdiğin ayı nedir diye sorarken Was ist dein Lieblingsmonat diyorum. Karşılığında da bana Mein Lieblingsmonat ist deyip en sevdiği ayı söylüyor. Kime sorduysam o. Hör zu und kreuze an kısmında da Was ist Sinas Lieblingsmonat? Was ist Tobias Lieblingsmonat? Yani burada da bu tamlamaları biliyoruz çocuklar. Sina'nın en sevdiği renk, en sevdiği ay und so weiter diye gidiyor. Diyor. Bir dinleyelim bakalım nelermiş.
Aufgabe zehn. Hör zu und kreuze an.
eins. Sinas Lieblingsmonat ist März. zwei. Tobias Lieblingsmonat ist September. drei. Maras Lieblingsmonat ist Februar. vier. Leons Lieblingsmonat ist November. fünf. Lillis Lieblingsmonat ist Januar.
Okay. Was ist Sinas Lieblingsmonat? Sinas Lieblingsmonat ist März. Was ist Tobias Lieblingsmonat? September. Maras Lieblingsmonat ist Februar. Leons Lieblingsmonat ist November und Lilis Lieblingsmonat ist Januar. Çocuklar, burada on birinci sayfada e, soru kalıplarına göre sen de diyor e, bunu gördük biliyorsunuz. Birkaç tane örnek yapıp en sevdiğin aya dair bir resim çizebilirsin diyor. Burayı da bu şekilde tamamlıyoruz. yetmiş dokuzuncu sayfada çocuklar mevsimlere geldik. Die Jahreszeiten. Die Jahreszeit mevsim, die Jahreszeiten mevsimler. Bakalım dört mevsimin yine artikellerine baktığımda der olduğunu görüyorum. Başta söylemiştim günlerin, ayların ve mevsimlerin artikelinin der olduğunu. Bakalım çocuklar dört mevsim Almanca'da nasıl ifade ediliyor? İlkbahardan başlayalım. Der Frühling. Sonra yaz mevsimi der Sommer. Sonbahar mevsimi için der Herbst diyoruz. Und kış mevsimi için de der Winter şeklinde söylüyoruz. Ve burada da gördüğünüz gibi her bir mevsime ait olan ayları söylemiş. Burada Aralık ayından başlayalım. Der Winter. Es gibt drei Monate im Winter. Burada da es gibt kalıbını bir hatırlayalım çocuklar. İngilizce'deki there is, there are gibi bir şeydi bu hatırlarsanız. Var demek. Yani Ocak ayının içinde üç tane ay vardır. Es gibt hier drei Monate im Winter. Dezember, Januar, Februar. Es gibt hier drei Monate in Frühling. Mai, April, März, August, Juli, Juni, Juli, August, September, Oktober und November. Her bir mevsime ait ayları da bu şekilde bir daha gözden geçirmiş olduk çocuklar. sekseninci sayfamızda Schneide die Jahreszeiten und Monate auf Seite fünfundneunzig aus und klebe sie richtig auf. doksan beşinci sayfada diyor ayları ve mevsimleri alıp burada doğru yerlere yerleştirmenizi istiyor çocuklar. Resimlere bakarak onların çıkarımını da yapabiliyoruz zaten. Das ist Frühling, Sommer, Herbst und Winter şeklinde kendim de sözlü ifadesini yapabiliyorum. Bakalım Welche Jahreszeit ist das? Burada welche sorusu da yine benim karşıma çıkıyor çocuklar. Hangi demekti. Welche Jahreszeit ist das? Das ist der Frühling. Welche Jahreszeit ist das? Das ist der Sommer. Welche Jahreszeit ist das? Das ist der Herbst und dann kommt der Winter. Kış ayının da, kış mevsiminin de bu şekilde sıralamış olduk. Şimdi ne yapıyor? Her bir mevsime ait ayları e, soruyor bana. Welche Monate gibt es im Frühling diye bir soru kalıbını yine kullanabilirim burada. Hangi aylar vardır ilkbahar mevsiminde demiş olurum. Bakalım çocuklar. März, April, Mai. Welche Monate sind es diye de sorabilirim çocuklar. Gibt es ile de sorabiliriz. Sind es ile de sorabiliriz. Es sind drei Monate im Sommer şeklinde bir cevap verebilirim sözlü olarak. Ve burada da Juni, Juli, August aylarını görüyorum. Und dann kommt September, Oktober, November und es gibt hier drei Monate im Winter auch, Dezember, Januar und Februar. seksen birinci sayfada çocuklar. Ordne die Sticker von Seite neunundneunzig den Jahreszeiten zu, klebe sie richtig auf. Burada da yine çıkartmaları var. doksan dokuzuncu sayfada onları istiyor benden. İşte az önce yaptığımıza benzer bir alıştırma bu. Hemen bakalım, her bir aya ait özel bir ifade vermiş. Mesela ilkbahar aylarında yağmurun yağması, onların bildiğiniz gibi paskalyaları var ve çiçeklerin açması ifadeleriyle bu şekilde bir alıştırma, değişik bir alıştırma yapmış. Bakalım der Sommer. Burada da yine güneşli, işte bazı meyve ve sebzelerin yaza ait olan ne varsa onlardan bahsediyor. Sonbahar mevsimi içinde yine o mevsime ait özelliklerden bahsediyor. Kışın da der Winter'da yine bakın yılbaşı, kardan adam vesaire. Burada da değişik bir çalışma yapmış. Evet, seksen ikinci sayfamızdayız ve son sayfamız şu anda. Der Apfelbaum, elma ağacı gördüğünüz gibi Apfelbaum elma ağacı demektir. on dördüncü alıştırmada lies den Text und beantworte die Fragen diyor çocuklar. Teksti okuyun ve soruları cevaplandırın. Okuyalım bakalım ne diyor. Im Winter ist es kalt. Kışın hava soğuktur. Der Apfelbaum ist kahl. Die Äste haben keine Blätter und keine Blüten. Buradaki keine bana ne ifade ediyor? Olumsuzluk anlamı. Yani not gibi çocuklar. Bakıyorum zaten hava soğuk. E, elma ağacı diyor. Ağaçlarında hiçbir şekilde dalları bomboştur. Hiçbir yaprağı yoktur ve çiçekleri de yoktur diyor. Şimdi bunları iyice bir anlamamız lazım. Sonra buradaki soruları da buradaki metne göre cevaplandırabilmek için çocuklar. Im Frühling scheint die Sonne. İlkbaharda güneş parlar. Der Apfelbaum hat kleine Blätter und weiße Blüten. Küçük küçük yaprakları ve beyaz çiçekleri vardır diyor. Im Sommer hat der Apfelbaum rote Äpfel und viele Blätter.
Yazın da çocuklar elma ağacının kırmızı elmaları ve bir sürü de yaprağı vardır diyor. Son olarak da im Herbst sind die Blätter gelb, orange und rot. Sie fallen vom Apfelbaum. Sonbahar mevsiminde yapraklar sarı, turuncu ve kırmızıdır ve ağaçtan düşerler diyor çocuklar. O zaman bakalım A sorusunda ne diyor? Wann yine karşıma çıktı. Ne zaman sorusudur bu. Wann hat der Apfelbaum keine Blätter? Ne zaman hiç yaprağı yoktur Apfelbaum'un diyor. Ne zaman yoktu çocuklar hiç yaprağı? Kış mevsimindeydi değil mi? Im Winter. Wann hat der Apfelbaum rote Äpfel? Rot ne demekti çocuklar? Kırmızı. Ne zaman kırmızı elmaları vardır? Burada haben fiilini tekrar karşıma çıktığını söyleyebilirim. Çok önemli bir fiildir. Dedik sahip olmak fiili. Ne zaman kırmızı elmalara sahiptir? Yaz mevsiminde demişti hatırlarsanız. Bakın im Sommer hat der Apfelbaum rote Äpfel. Hemen cevabımı görüyorum im Sommer şeklinde. Wann hat der Apfelbaum weiße Blüten und kleine Blätter? Ee, beyaz çiçekleri ve küçük küçük yaprakları vardır. Ne zamanda çocuklar? Im Frühling cevabını da karşımda buluyorum. Wann sind die Blätter gelb, orange und rot? Ne zaman diyor? Sarı, turuncu ve kırmızıdır. Natürlich im Herbst. Bu da karşıma bu şekilde çıkıyor çocuklar. Son olarak wie sieht der Apfelbaum in den vier Jahreszeiten aus? Male. Burası dört mevsimde bu Apfelbaum'un nasıl göründüğüne dair sen diyor bir şeyler çiz bakalım. Yani bu senin Apfelbaum'un, sen burada der Herbst, sonbahar, der Sommer, yaz, der Frühling, ilkbahar ve der Winter, kış mevsiminde kendine göre istediğin gibi mevsimleri ifade edebilirsin diyor. Buradan sonrası zaten kitabımızın sticker bölümü. Çocuklar, ikinci dönem konularımızı böylece bitirmiş oluyoruz. Umarım bu yaşadığımız zorlu süreç bir an önce son bulur ve biz birbirimize ve sınıflarımıza kavuşuruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Almancayı çalışmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.